Partinin yetkili organları karar vermiştir. Ben o partinin yetkili organlarında değilim. Ancak bir kişi yargı kararı sonucunda henüz suçlu olduğu karara bağlanmadan herkesin suçsuz olduğu kabul edilmelidir. Dolayısıyla Ergenekon davası olsun, başka konularda olsun, bir insan yargılanıyorsa mutlaka onun suçlu olduğunu ortaya koymaz.
Masumiyet karinesinden.
Masumiyet karinesinden hareket ediyorum. Şimdi bu davadan yargılanan insanlar eğer Cumhuriyet Halk Partisi bunlardan bazılarını listesine almışsa, aynen bunlar gibi başka suç işleyenler, hatta yüz kızartıcı suç işleyenler var. Ve o yüz kızartıcı suç işleyenler milletvekili oldukları için, dokunulmazlık zırhına büründükleri için yargılanamıyorlar. O zaman burada bir eşitsizlik vardır. Yani bu kişinin milletvekili adayı olması sakıncalı görülüyorsa veyahut da toplum bunu yadırgıyor ise, o zaman bunlardan çok daha vahim yüz kızartıcı suçlardan dolayı haklarında soruşturma yapılan, yargılanması gereken insanlar varsa ve onlar bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili ise veyahut yine olacaklar ise, o zaman onlar için bu suç değilse o zaman bir çifte standartı, burada büyük bir haksızlık vardır. Yani Cumhuriyet Halk Partisi dokunulmazlıklar kaldırılsın derken herkes için bunu söylüyor.
Anladım.
Cumhuriyet Halk Partisi hem bu adayları için hem tüm adayları için peşinen kendilerinden taahhütname alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki benim milletvekili adaylarım milletvekili seçildiklerinde hangi suçtan yargılanıyor olsalar dahi dokunulmazlıkların kaldırılmasını peşinen taahhüt ettiklerine dair bir belge veriyorlar.
Evet.
Bunu diğer siyasi partilerinde de bunu görmek istiyoruz ve gerçekten önümüzdeki dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dokunulmazlıkların artık konuşulmaması gerektiği bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni arzu ediyoruz. Dokunulmazlık dünyanın her tarafında vardır, yok değildir. Ancak kürsü dokunulmazlığı vardır. Yani meclisin kürsüsünde konuştuğunuz bir konuda
Yani önümüzdeki dönemde milletvekili dokunulmazlığının bu meclis tarafından kaldırılabileceğini düşünüyor musunuz? Veya umuyor musunuz?
bir kere Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda kesinlikle dokunulmazlıkların kaldırılması konusunda kesin kararlı olduğumuzu ve bu konuda önümüzdeki 24.
Veya istiyor musunuz? Hı hı.
dönem parlamentosunda bunun mücadelesini vereceğimizi belirtmek istiyorum.
Peki.